40 tur daha kaldı ve yarış lideri Jackson Storm pit yoluna giriyor. Hemen ensesinde McQueen var. Doğru bir pit stop zaferle yenilgi arasındaki farkı belirleyebilir.
Hadi hadi hadi. Hadi. Daha hızlı Guido, daha hızlı. Piste ondan önce çıkmam gerekiyor. Guido çabuk olsana.
McQueen'den müthiş bir pit stop. Şimdi liderliğe yükseldi.
Peki bunu koruyabilecek mi?
Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Storm tekrar liderliği aldı.
İnanılmaz! McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.